FikirHane'ye hoş geldiniz. 5 dakikada bilim serimiz başlıyor. Yerinizi alın. Yanlış bildiğimiz bazı bilimsel gerçekler olduğunu biliyor muydunuz? Mesela beynimizin %10'unu kullandığımız, peki ya uzayda sesin duyulmadığı? Bunlar ne kadar doğru?
Hani hep söylenir ya, insan beyni %10'unu kullanıyor, gerisini kullanabilsek süper zeka olurduk. İşin aslı şu, beynimizin tamamı aktif olarak çalışıyor. MR taramaları gösteriyor ki uyurken bile beynimizin büyük bir kısmı aktif. Yani sandığımızın aksine %10'luk bir kullanım değil, çok daha fazlası devrede. Uzayda ses duyulmaz derler. Aslında bu kısmen doğru. Boşlukta ses yayılmaz çünkü titreşimleri taşıyacak bir ortam yoktur. Ama işin ilginç yanı şu, bazı galaksilerde yoğun gaz ve plazma bölgelerinde ses dalgaları yayılabilir. NASA, Perseus galaksisi kümesinden gelen ses dalgalarını kaydedip bir frekansa dönüştürdü bile. Bazıları her fırsatta derler, ayın hep aynı yüzünü görüyoruz, demek ki karanlık bir tarafı var. Ama aslında ayın her yeri güneş ışığı alır. Biz dünyadan hep aynı yüzünü görüyoruz çünkü ay dünyaya gel-git kilidiyle bağlı. Yani kendi etrafında dönme süresi dünya etrafındaki dönüş süresiyle aynıdır. Ama ayın bir tarafı sürekli karanlık değil, sadece bize görünmüyor. Peki, sizce en ilginç yanlış bilgi hangisiydi? Yorumlara yazın. Daha fazla bilimsel içeriği kaçırmamak için abone olmayı unutmayın.